Evet, iyi akşamlar sevgili dostlarım. Biraz e, gelenlerin toplanmasını bekleyelim canlı yayın için. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Ee, bu akşam biraz farklı bir e, konsepte sevdiğim Türk müziklerini, Türk müziği eserlerini, kulağımda, kalbimde yer etmiş Türk müziği parçalarını sizlerle paylaşacağım. Ee, aslında bu gece biraz hüzünlü olacak. Ben her zaman gülerim sahnede, beni izleyenler bilirler. Ee, neşemi, sevincimi hiçbir şey kaçıramaz. Ancak çok da iyi hüzünlenirim. Aşkı, aşkın getirdiği özlemi çok iliklerime kadar hisseden biriyim. Bu yanımı da çok seviyorum. Bu beni hayata karşı daha duyarlı tutuyor. Sizlere evimdeki sahnemden sesleniyorum. Instagram'da evinde sahne hesabını lütfen takibe alın. Sağlıklı günlerde sizler için özel mekanlarınızda konserler vermek niyetinde ve ümidindeyim. Ee, ve şimdi parçalara başlıyorum. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım ne dersin? Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre bedelsin. Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre bedelsin. Sükût etme nazlı yar, beni mecnun edersin, beni mecnun edersin. Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre bedelsin. Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre bedelsin. Şifa olsun. Bir nihavent eserle devam ediyorum. Bugün yine gönlümün bahçesinde gezindim. Bugün yine gönlümün bahçesinde gezindim.
Sana baktım ay kadar, bahar kadar güzelsin. Sana baktım ay kadar, bahar kadar güzelsin. Bugün yine gönlümün bahçesinde gezindim. Bugün yine gönlümün bahçesinde gezindim. Sana baktım ay kadar, bahar kadar güzelsin. Sana baktım ay kadar, bahar kadar güzelsin. Gel gör beni nelere duçar eyledi derdin. Gel gör beni nelere duçar eyledi derdin. Sana baktım ay kadar, bahar kadar güzelsin. Sana baktım ay kadar, bahar kadar güzelsin. Bugün yine gönlümün bahçesinde gezindim. Sana baktım ay kadar, bahar kadar güzelsin. Sana baktım ay kadar, bahar kadar güzelsin.
Gecenize keyif, şifa, huzur, hüzün olsun. Sağlıklı duygular olsun.
Unutturamaz seni hiçbir şey. Unutulsam da ben, unutulsam da ben, her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Bir sisli hazan kesilir ruhum eğer görmesem. Bir sisli hazan kesilir ruhum eğer görmesem. Neşemde sen, hüznümde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Ah, neşemde sen, hüznümde sen, bilmem ki nasıl söylesem.
Evet, Ramazan Ramazan <laughs> Allah kabul etsin. <laughs> Of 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 of.
Benzemez kimse sana, Tavrına hayran olayım. Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım. Ah, bakışından süzülen ah, işvene kurban olayım. Ah, bakışından süzülen ah, işvene kurban olayım. Lütfuna ermek için söyle perişan olayım. Ah, bakışından süzülen ah, işvene kurban olayım. Bakışından süzülen ah, işvene kurban olayım.
Evet, Hamiyet Yüceses'i de <laughs> anmış olduk. Hüznünüze bereket, aşkınıza kuvvet, son şarkı biraz da bulutları dağıtmak olsun.
Gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp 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 geçtin. Madem ki son şarkının kırık bir güftesiydin. Madem ki son şarkının kırık bir güftesiydin. Neden yarım bıraktın? Neden bırakıp gittin? Neden yarım bıraktın? Neden bırakıp gittin? Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. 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 Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Hala beni düşünür, hala ağlar mısın? Hala beni düşünür, hala ağlar mısın? Bir bahar seli gibi yolumdan akıp geçtin. Bir bahar seli gibi yolumdan akıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp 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 geçtin. Evet, çok teşekkür ediyorum tüm katılımcılara. Ben içimden gelen bu beş şarkıyı, beni gerçekten hüzünlendiren aşkı, yakınlığı, konuşmadan yan yana durabilmeyi, konuşmadan iletişim kurabilmeyi hissettiren bu şarkılarla size bu akşam seslenmek istedim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Size evimdeki sahnemden sesleniyorum ve sağlıklı günlerde evinde sahne hesabından sizlerle bağlantıda olmayı
Sizlerin mekanlarınızda bu özel konserleri gerçekleştirmek neşe, ümit ve duygusuyla iyi akşamlar dilerim, iyi geceler dilerim. Kendinize iyi bakın. Şarkılarla, mutlulukla, sevgiyle kalın. Şarkılar bizi her zaman doğru yöne götürür. Her zaman. Ama bu tarz şarkılar. <laughs> Anladınız siz onu. Sevgiler gönderiyorum. İyi geceler dostlarım.